Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Elif, Elif gibi kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu otuz iki farz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz Müslümanlar otuz iki farzı kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Ve şöyle başlıyor. Cümle farz otuz iki. on ikisi namazda, altısı imanda, beşi İslam'da, dördü abdestte, üçü gusülde, ikisi teyemmümde. Çok kolay aslında. Şimdi hani ben demiştim ya on ikisi namazlı diye. Bu on ikisini ikiye bölüyoruz. Yani altısı namazın içindekiler, altısı da diğer altısı da namazın dışındakiler. Önce size namazın içindekilerini saymak istiyorum. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahira. Şimdi dışındakilerini saymak istiyorum. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Bir de size altısı imanda demiştim. Şimdi bunu sayacağız. bir. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak. iki. Meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak ve ahiret gününe inanmak. Bu da çok basitti. Şimdi ben bir de İslam'ın şartlarını saymıştım. Yani beşi İslam'da demiştim. Şimdi bunu da saymak istiyorum. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Şimdi bir de ben size dördü abdestte demiştim. Şimdi sayıyoruz. bir. Yüzü yıkamak. iki. Elleri dirseklerle beraber yıkamak. üç. Başın dörtte birini meshetmek. Ve dört. Ayakları topuklarla beraber yıkamak. Ve ben size üçü gusülde demiştim. Bu da ağza su vermek, burnu su vermek ve bütün vücudu kuru yer kalmayana kadar yıkamak. Ve son olarak da ikisi teyemmümde demiştim. Birincisi niyet etmek. İkincisi elleri toprağa vurup yüzü meshetmek. E, ikincisi ise tekrardan elleri toprağa vurup kollarımızı meshetmek. Demekle beraber benim bugünlük otuz iki farz konum e, bitiyor arkadaşlar. Videomu benim kanalıma abone olup beni lütfen desteklemeyi unutmayın. İstediğiniz dua, sure ve konuları yorumlarımda bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. otuz iki farzı da öğrenmeyi unutmayın.